7. Sınıf Türkçe Ders Kitabı sayfa 74 tema değerlendirme. Atamızın bazı özellikleri. Atatürk'ün en sevdiği hayvan atlardı. Sakarya zaferini kazandığı zamanki atının adı da bu nedenle Sakarya'ydı. Ama köpekleri de çok seviyordu. Köpekleri vefalı, sadık ve akıllı buluyor, onun için seviyordu. Alp adında çok sevdiği bir köpeği vardı. Belki de ilk köpeği. Birinci Dünya Savaşı sırasında almıştı onu. Atatürk'ün oda kapısı önünde nöbet tutar, onun iznini almadan hiç kimseyi içeri sokmazmış. Doğadaki her şey gibi çiçekleri de çok severdi. Bir gün öğle yemeğinde konukları vardı. Sofraya oturdular. Masada bir tek çiçek yoktu. Paşa sofrada hizmet edenlere çocuklar dedi. Soframızda neden bir sap çiçek yok? Ben bunu hep söylüyorum. Konuklardan biri eski Ankara'yı hiç sevmeyen bir milletvekili. Paşam dedi. Ankara'da çiçek yetişmez ki. Mustafa Kemal hiç sesini çıkarmadı. Ama üzülmüştü bu duyduklarına. Konuklar gidince yaverlerinden birini çağırdı ve ona dedi ki, seninle bir deneme yapacağız. Bana en az 5 tahta meyve sandığı bulacaksın. Toprak ve gübre hazırlatacaksın ve ziraat okulundaki öğretmenlerden çeşitli çiçek tohumları isteyeceksin. Hepsini köşke getireceksin. Herkesin göremediği bir köşede çiçekleri birlikte ekeceğiz. Birinci soru, Atatürk'ün atları niçin çok sevdiğine ilişkin tahminlerinizi aşağıya yazınız. Atatürk'ün atları çok sevmesi, atların savaş zamanlarında ona eşlik etmeleri ve zafer anlarında yanlarında olmalarından kaynaklanıyor olabilir. 2. Ankara'da çiçek yetişmez ki cevabına Mustafa Kemal'in tepkisi ne olmuştur? Bunun üzerine yaverinden ne yapması istemiştir? Mustafa Kemal Ankara'da çiçek yetişmez ki cevabına sessiz kalarak tepki göstermiş ancak üzüldüğü anlaşılmıştır. Bunun üzerine yaverine 5 tahta sandık, toprak, gübre ve çiçek tohumları getirmesi istemiş ve çiçek yetiştirme denemesi yapmaya karar vermiştir. 3. Bu metinde anlatılan olayların nasıl devam ettiğini tahmin ederek metnin anlam metnine uygun bir paragraf yazalım. Yaver Atatürk'ün isteğini yerine getirerek gerekli malzemeleri ve tohumları hazırladı. Atatürk ve yaveri köşkün sessiz bir köşesinde çiçekleri özenle ektikten sonra her gün çiçeklere dikkatle baktılar. Bir süre sonra bu çiçekler filizlenip büyümeye başladı. Atatürk bu denemenin başarılı olduğunu görünce konuklarına bu güzelliği göstermekten mutluluk duydu ve Ankara'da çiçek yetişmez diyenlere en güzel cevabı verdi. Sayfa 75, 4. soru. Aşağıdakilerden hangisi günlük türünde bir metinden alınmış olabilir? Evet, günlük dediği için arkadaşlar. Dalgalar vapurumuzu bir o yana bir bu yana salladı durdu bütün gün. Bu olabilir. Cevabımız B şıkkı.
Atatürk henüz uyanmamıştı. Küçük Ülkü çoğu zaman yaptığı gibi yatak odasının kapısının önünde durarak onun uyanmasını beklemeye başladı. Bekledi, bekledi, bekledi. Kapı bir türlü açılmıyordu. Oturdu, kalktı, gezindi, kapıya tekrar baktı. Ülkü kapıya yaklaşarak içeriden bir ses, ayak sesi duymaya çalıştı. Birden kapının önüne bırakılmış kahverengi ayakkabıları fark etti. Ayakkabılar yatak odasının önüne ancak boyanması için bırakılırdı. Bu metinde boş bırakılan yere metnin anlam bütünlüğünü sağlamak için hangisi getirilebilir? Ama hiçbir hareket yoktu. Cevabımız D şıkkı. 6. soru. Aşağıdakilerin hangisinde bu metindeki altı çizili kelimenin anlamını taşıyan bir ifade yer almış? Evet, burada ancak liderler sadece milletini düşünürler. Cevabımız A şıkkı, sadece. 7. Aşağıdaki metinlerden kurgusal nitelik taşıyan başındaki kutuya çarpı koyalım. Tatlı bir öğleden sonra esintiyle nazlı nazlı salmaya başlayan bayrak okul bahçesinde çocuklara baktı tepeden. Evet, burada bayrak tepeden bakması kurgusal bir nitelik taşıyabilir. Meşe ağaçlarıyla dolu eski orman belki de hiç bu kadar sessiz ve tenha kalmamıştı. Kuş cıvıltıları kesilmiş, çevrede zıplayıp duran neşeli hayvanlar kaybolmuştu çoktan. Aslan bütün bu olup bitene akıl erdiremiyor, ormanın bu haline çok üzülüyordu. Yine kurgusal, buradaki C'de bir kurgusal yoktur. 8. Bu metinde numaralanmış cümlelerde yer alan fiillerin anlam özelliklerine göre dolduralım. Gelen haber üzerine atını alıp cepheye doğru hızla sürdü. İş kılıç. Hava yeni yeni aydınlanıyordu. Oluş. Küçük bir meşe ormanından geçerken kuş cıvıltılarını duydu. İş kılıç. Ormanın serinliğinin içinde dinlenmek için durdu. Durum. Cevabımız D şıkkı. 7. Sınıf Türkçe Ders Kitabı sayfa 74 tema değerlendirme. Atamızın bazı özellikleri. Atatürk'ün en sevdiği hayvan atlardı. Sakarya Zaferi'ni kazandığı zamanki atının adı da bu nedenle Sakarya'ydı. Ama köpekleri de çok seviyordu. Köpekleri vefalı, sadık ve akıllı buluyor, onun için seviyordu. Alp adında çok sevdiği bir köpeği vardı. Belki de ilk köpeği. Birinci Dünya Savaşı sırasında almıştı onu. Atatürk'ün oda kapısı önünde nöbet tutar, onun iznini almadan hiç kimseyi içeri sokmazmış. Doğadaki her şey gibi çiçekleri de çok severdi. Bir gün öğle yemeğinde konukları vardı. Sofraya oturdular. Masada bir tek çiçek yoktu. Paşa sofrada hizmet edenlere çocuklar dedi. Soframızda neden bir sap çiçek yok? Ben bunu hep söylüyorum. Konuklardan biri eski Ankara'yı hiç sevmeyen bir milletvekili. Paşam dedi. Ankara'da çiçek yetişmez ki.
Mustafa Kemal hiç sesini çıkarmadı ama üzülmüştü bu duyduklarına. Konuklar gidince yaverlerinden birini çağırdı ve ona dedi ki, seninle bir deneme yapacağız. Bana en az 5 tahta meyve sandığı bulacaksın. Toprak ve gübre hazırlatacaksın ve ziraat okulundaki öğretmenlerden çeşitli çiçek tohumları isteyeceksin. Hepsini köşke getireceksin. Herkesin göremediği bir köşede çiçekleri birlikte ekeceğiz. Birinci soru. Atatürk'ün atları niçin çok sevdiğine ilişkin tahminlerinizi aşağıya yazınız. Atatürk'ün atları çok sevmesi, atların savaş zamanlarında ona eşlik etmeleri ve zafer anlarında yanlarında olmalarından kaynaklanıyor olabilir. 2. Ankara'da çiçek yetişmez ki cevabına Mustafa Kemal'in tepkisi ne olmuştur? Bunun üzerine yaverinden ne yapması istemiştir? Mustafa Kemal Ankara'da çiçek yetişmez ki cevabına sessiz kalarak tepki göstermiş ancak üzüldüğü anlaşılmıştır. Bunun üzerine yaverine 5 tahta sandık, toprak, gübre ve çiçek tohumları getirmesi istemiş ve çiçek yetiştirme denemesi yapmaya karar vermiştir. 3. Bu metinde anlatılan olayların nasıl devam ettiğini tahmin ederek metnin anlam bütününe uygun bir paragraf yazalım. Yaver Atatürk'ün isteğini yerine getirerek gerekli malzemeleri ve tohumları hazırladı. Atatürk ve yaveri köşkün sessiz bir köşesinde çiçekleri özenle ektikten sonra her gün çiçeklere dikkatle baktılar. Bir süre sonra bu çiçekler filizlenip büyümeye başladı. Atatürk bu denemenin başarılı olduğunu görünce konuklarına bu güzelliği göstermekten mutluluk duydu ve Ankara'da çiçek yetişmez diyenlere en güzel cevabı verdi. Sayfa 75, 4. soru. Aşağıdakilerden hangisi günlük türünde bir metinden alınmış olabilir? Evet, günlük dediği için arkadaşlar. Dalgalar vapurumuzu bir o yana bir bu yana salladı durdu bütün gün. Bu olabilir. Cevabımız B şıkkı. Atatürk henüz uyanmamıştı. Küçük Ülkü çoğu zaman yaptığı gibi yatak odasının kapısının önünde durarak onun uyanmasını beklemeye başladı. Bekledi, bekledi, bekledi. Kapı bir türlü açılmıyordu. Oturdu, kalktı, gezindi, kapıya tekrar baktı. Ülkü kapıya yaklaşarak içeriden bir ses, ayak sesi duymaya çalıştı. Birden kapının önüne bırakılmış kahverengi ayakkabıları fark etti. Ayakkabılar yatak odasının önüne ancak boyanması için bırakılırdı. Bu metinde boş bırakılan yere metnin anlam bütünlüğünü sağlamak için hangisi getirilebilir? Ama hiçbir hareket yoktu. Cevabımız D şıkkı. 6. soru. Aşağıdakilerin hangisinde bu metindeki altı çizili kelimenin anlamını taşıyan bir ifade yer almıştır? Evet, burada ancak liderler sadece milletini düşünürler. Cevabımız A şıkkı sadece. 7. Aşağıdaki metinlerden kurgusal nitelik taşıyanların başındaki kutuya çarpı koyalım.
Tatlı bir öğleden sonra esintiyle nazlı nazlı salmaya başlayan bayrak okul bahçesinde çocuklara baktı tepeden. Evet, burada bayrak tepeden bakması kurgusal bir nitelik taşıyabilir. Meşe ağaçlarıyla dolu eski orman belki de hiç bu kadar sessiz ve tenha kalmamıştı. Kuş cıvıltıları kesilmiş, çevrede zıplayıp duran neşeli hayvanlar kaybolmuştu çoktan. Aslan bütün bu olup bitene akıl erdiremiyor, ormanın bu haline çok üzülüyordu. Yine kurgusal, buradaki C'de bir kurgusal yoktur. 8. Bu metinde numaralanmış cümlelerde yer alan fiillerin anlam özelliklerine göre dolduralım. Gelen haber üzerine atını alıp cepheye doğru hızla sürdü. İş kılıç. Hava yeni yeni aydınlanıyordu. Oluş. Küçük bir meşe ormanından geçerken kuş cıvıltılarını duydu. İş kılıç. Ormanın serinliğinin içinde dinlenmek için durdu. Durum. Cevabımız D şıkkı.